O zaman şey diyebilir miyiz? Biz şu an nişanlanıyoruz.
Nişanlanmış da olabiliriz.
Nişanlanmaktayız. Herkese yeniden merhabalar ve hoş geldiniz. Şu an bu videonun kurgusunu bitirmiş bulunmaktayım. Olayları anlattığım yerler maalesef SD karttan silinmiş ve o kadar üzüldüm ki, o kadar güzel bir şekilde size bu haberi veriyordum ki. Ama ancak şu an böyle verebiliyorum. Siz bu videoyu izlerken bir saniye. <laughs> Biz Veysel'le nişanlanıyoruz. Şunu şöyle bir göstermek isterim arkadaşlar. Bugün 2 Temmuz ve gece saat 3. 3 yani. Ve ben bu videonun kurgusunu yeni bitiriyorum. Hemen şuracıktan gelen Instagram hesabımdan paylaştığım şeyleri görebilirsiniz. Ama öncesinde lütfen bu videoyu izleyin. Çünkü denediğim kıyafetler, nişan hazırlıkları falan her şey o kadar yoğundu ki. Sadece 10 günde nişan hazırlığı nasıl yapılır ya da yapılamaz. Slash yapılamaz. <laughs> Şu an Zonguldak'tayım. Bundan bir 3 saat sonra uyanmam gerekiyor ve hazırlanmam gerekiyor. Her şey çok karışık, her şey çok hızlı gelişiyor ama güzel oluyor. İçimize sinerek oluyor. Aile arasında ufak bir isteme ve nişan yapmak istedik. Sonrası zaten malum ilerleyen süreçleri sizinle birlikte yaşayacağız. Ama şu anlık böyle. Çok heyecanlıyım. Bu videoyu yayına alacağım için de çok heyecanlıyım. Bundan bir 7 saat sonra nişanım olacağı için de ayrı heyecanlıyım. Normalde nişan yapmayı planlamıyorduk bu arada arkadaşlar ama bir noktada hepimiz mutlu olalım istiyorum ve öyle. Detayları zaten sizinle oturup şöyle uzun uzun bir video çekerek konuşmak istiyorum. Ve bu heyecanı benimle paylaştığınız için, yanımda olduğunuz için çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Selamlar, selamlar, selamlar. Ay çok heyecanlıyım.
Çok uzak bir yere geldik. Ama bunu yapmalıydık bence.
Evet. Şu an biz Bahçeli Evler'deyiz. Organizasyon firmasıyla görüşmeye geldik. Şu an attığımız adımlardan en güzellerinden biri bu. Çünkü evet.
En büyükleri bence. Bu şu.
Hadi hoppa.
Abi arabaya koyalım götürelim.
<laughs> Aynen.
Hani bunu istiyorum. İnşallah her şey sorunsuz ilerler.
İnşallah.
Merve bir önüne geçsene bir. Şey söz şöyle yap şöyle.
Ama yok ki. <laughs> Yok ki.
<laughs>
Çok yorulduk ama bence güzel şeyler seçtik yani.
İnşallah olur ya. Bu süreç biraz garip. Hayal ediyorsun ve olmasını umuyorsun.
Anne.
Garip olan şey bu.
Anne.
Normalde o kadar basit ki bunlar bizim için. Şehir dışında olması bizi mahvediyor.
Evet.
Ve sadece hayal <laughs> Yakında olsa 10 kere gitmiştik ya yere.
<laughs>
Tam 10 kere bakmaya gitmiştik. Detaylı böyle 360 fotoğrafını çekmiştik.
Evet, evet. Kuzenim gitti. Hem etrafı döner şekilde fotoğraf hem video çekti ama yine de orayı böyle görüp kafanda tasarlamak gibi asla olmuyor. O yüzden bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete
Bugünlük bu kadar diyebilir miyiz?
diyebiliriz. Bir daha geleceğiz zaten arkadaşlar.
Aynen. İnşallah son kez falan diyelim.
<laughs>
Emin olamıyorum.
Açtın mı kız?
İşte
Arkadaşlar şu an elbise bakmaya gidiyoruz. Sözümde ve nişanımda giyeceğim. Çok değişik bir his ya.
çok güzel bir elbise bulduk aslında. Umarım Merve'ye olur. Beden sıkıntısı umarım yaşamayız. Aynı zamanda kendim için de bir şeyler bakmaya gidiyorum ama ilk Merve'yi bir halledelim de sonrası daha kolay olur diye düşünmekteyim. Nigar'cım var.
Merhaba.
Nigar'cım da elbiseyi Merve'nin üzerinde görmek istiyormuş.
Evet.
Sen gördün mü bakacağımız elbiseyi?
Evet gördüm, çok güzel.
Beğendin mi? Değil mi? Ben de beğendim.
Evet, çok güzel.
İnşallah olur. O yani şakasız tek bir elbise için gidiyoruz aslında ama tabii orada güzel, daha güzel şeyler olduğunu bilerek gidiyoruz. Sonrası Allah kerim diyorum. Burada efsane bir ayna var. Çok sevdim. Merve buraları keseceksin değil mi?
Evet, aynen öyle.
<laughs> Ya kesme.
Rahat edemezsiniz.
Merve kapanmıyor.
Ama rengi, ben rengini size beğendim.
Çok hoş oldu.
Topuklu falan olurmuş.
Çoraplarımla harika oldu gerçekten.
Bir şey çarptı.
Arkadaşlar kapandı.
Evet, kapandı ve çok güzel oldu.
<laughs> İç çamaşırımla alakalı bir durum var.
Şöyle biraz uzaktan çekeceğim. Dön bakayım bana. İlk elbiseden bayağı güzeli buldun gerçekten.
<laughs>
Genelde ilk elbise bir şey çıkar ya hani ah olmadı falan. Biraz da aynadan çekeyim seni. Ay çok güzel oldu.
10 santim rahatlıkla geliyor.
Bak hiç bu rengi biz düşünmedik biliyor musun sen?
Evet asla.
Ve çok güzel oldu. Ben bayıldım.
Ben sana dedim yani nude renkler hiç şey etme. Hiç ummadık bir renk olabilir.
Aynen öyle oldu.
Aynen öyle.
Hadi git diğer elbisene git. Koş. Koş, dikkatli koş, dikkatli koş. 10 santimle koşuyor kız.
<laughs>
Tık tık tık. Ay, ay ödüm patladı.
Hoş geldin. <laughs> Hoş geldiniz falan.
Hoş bulduk. Sen hoş geldin Merve. Çok güzel oldu. Rengi falan bayıldım yani.
Evet, ben de rengini çok sevdim.
Çok güzel.
Biz hiç kuyruklu bakmıyorduk bu arada arkadaşlar.
Aynen.
Hatta şu kuyruk olayına ben birazcık ön yargılıydım ama bu elbiseye kadar. Öyle söyleyeyim.
Çok güzel oldu. Çok beğendim. Çok güzel oturdu gerçekten. Dandara dandaran. Ya prenses, prenses.
Ay bu da çok tatlı.
Ben size söylemiştim kızım bakınca.
Evet, bence de çok sevimli. Gel. Bu midi boy değil mi? Aynen. Merve burada midi boy sevmez.
Şu an topuklu ayakkabılarla hoş oldu.
Evet, güzel oldu.
Bak bunu şeyde kahve.
İstemedi mi?
Evet.
Aa!
Evet, tatlı olabilir.
Ay ben bilmiyorum, çok ilginç bir şekilde niye hoşuma gittiğini anlamadım. Ben normalde midi boy sevmiyorum.
Çünkü çok tatlı oldunuz.
Bence topuklulardan dolayı ben sana söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Bütün şey meğersem o 10 santimdeymiş Merve.
Bu bence 10 santimden biraz daha fazla bu arada.
12 de olabilir.
Ya 10, 11, 12.
12 santim, evet.
10, 12 evet.
Ama çok rahat yürüyorsun. Takdir edilesi.
Evet, ben çok çok kullandım çünkü sevdim.
Ama benim ayağımda sorun var.
<laughs> Geleyim mi?
6'dan yukarı çıkamıyorum artık. <laughs> Gel. Ay çok güzel oldu. Tam senin sevdiğin gibi Merve. Üzerine yapıştı.
Aynen. Sanki nişanım için.
Bu biraz klaba gidiyorsun gibi.
<laughs>
<laughs> Beğenmedin mi Nigar Hanım?
Yok.
Sade kaldım.
<laughs>
Sade.
Ben bir sarı civciv olarak geldim.
Merhaba Tweety.
Annem istedi bunu giymemi. Modeli çok güzel bu arada. Ben duruşunu falan çok sevdim. Ama rengi birazcık daha canlı olsaydı ya da daha pembe pastel tonlarda, lila falan olsaydı.
Mor olsaydı keşke.
Evet, lila falan güzel olmuş.
Aynen, mor da
Pembe de çok güzel olurdu buna.
Aynen.
Olsun, modeli güzelmiş.
Aynen. Seher gösterdi bunu da bak, çok tatlı durdu.
<laughs> Şey yapar mısın? Kahve verir gibi yap. Elinde kahve varmış gibi düşün.
Ben bir çantayı tepsi gibi şey yapıyoruz.
Hı hı. <laughs> Tamam. Hadi diğer elbise için seni yolculuyorum. Ne orada bir kafa çıkmış. Oo, yine parıltılar içerisinde geliyorsun.
Evet ama hem sevmek hem sevmemek arasında böyle bir git gelde kaldım. Alt kısmını çok sevdim ama üstünün bu salaşlığı hani bence beni çok böyle ince ve şey göstermedi.
Ha, biraz evet.
Ama elbise şık aslında, çok tatlı bir elbise.
Bak şöyle yakından göstereyim ben. Bak gerçekten güzel bir elbise aslında. Kalça kısmını falan da güzel gösterdi. Fakat ön tarafını beğenmedim bunun. Sırtıl gelmeyeceğim artık. Kafanı çat diye çıkarıyorsun, korkuyorum.
Galiba söze değil, ben dediğim gibi klaba gidiyorum.
Ya da benim düğünüme geliyorsundur aşkım. Biliyordum bugünlerin olacağını. Güzel elbise.
Evet, hoş, şık bir elbise.
Ben böyle şeyleri mezuniyet için de seviyorum. Biraz şatafat sevdiğinden olabilir.
Olabilir.
<laughs> Sadece konsept olarak bize uygun olduğunu düşünmüyorum.
Evet. Uymadı. Aynen.
Ben arkadaki şuradaki yeşil elbiseyi daha çok beğendim ama ben ona taktım ya.
Sen evet ona taktın gerçekten.
Çünkü onun çok güzel olacağına eminim. Sadece boyu uzun geldi Merve. Ama ikna edemiyorum.
Geleyim mi? Evet, böyle bir elbisemiz var ama birazcık daha pastel tonlarda bir elbise olsaydı bence bu da tercih edilebilirdi. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum. Beğendiniz mi?
Burada bir derin bir yırtmaç, şurada bir bel detayı. Arkası çok güzel duruyor aslında. Bir de böyle kuyruğu falan da var. Merve Hanım, yürüyebiliyor musunuz? Çok güzel bir elbise.
Biraz zor. <laughs> Balık gibiyim şu an.
Evet, balık gibi.
Balık kadın.
Dön bakayım, sırtında göstereyim. Böyle bir sırt detayı var. Çok güzel duruyor. Tenine de çok yakıştı bu ama biraz fazla dekolte gibi olabilir.
Evet. Bu fazla.
Artık buna uygun bir konsept yaratır, artık giyersin.
Elo'nun düğünü.
Aşkım, benden rol mu çalmaya çalışıyorsun? Buyurun Merve Hanım. Aa, bu da güzelmiş. Biz o kadar elbise baktığımız zamanlarda sen niye böyle bir şey gene denemedin? Bunun ha yakası böyle değildi hiçbirinin. Evet, hatırladım.
Değildi, evet. Böyle spagetti askı da değildi.
Çünkü sen saten arıyordun. Saten mi oluyor? Bu saten şeyli mi?
Saten. Kararsızlık ve şu an.
Evet.
Öyle değil.
Üstüne giyin gel. Kahve içerken biz bunu bir düşünelim. 3-4 tane beğendiğimiz var. Söylemeyelim. Söyledik mi yoksa kız?
Hayır, söylemedim.
Söylemedik mi? <laughs> Bu da onlardan biri.
Onu da artık sürpriz olsun size ya. Evet arkadaşlar, şimdi anneme bir şeyler bakmaya geldik. Sıra Nigoş Hanım'da.
Merhaba. Bunun iki bedeni.
Ben iki bedenini vereyim. Bak bakalım hoşuna giden bir şeyler var mı? Anne bunlar nasıl? Bak bunun moru falan var. Rengi çok güzel. Şunun bak pantolonu falan çok güzel.
Bunun altına ne veriyorsunuz?
Takım bu.
Eteği.
Pantolon eteği var altına böyle.
Tamam. Bu arada ben tanıştırmadım ya. Bu Elif teyzem gençler.
Merhaba.
Annemden sonraki. Bu da küçük teyzem Gülüm.
Merhaba.
Bir tek şu an Emine teyzem yok.
Hayatım rahat kal.
Hı hı.
Ha, tamam. Bunu da koyun o zaman.
Şimdi annem ilk elbisesini giydi. Çok hoşuna gitmediği için ben de çekmek istemedim. Birazcık gündelik gibi kaldı. Annem böyle taşlı tuşlu şeyleri çok seviyor gençler. Ama ben birazcık daha sadelikten yanayım. O yüzden çok annemle anlaşamıyoruz bu konuda. Evet, biz şimdi çıktık çünkü hiçbiri olmadı. Yani oldu da Allah. Yani istediğimiz daha farklı şeyler olduğu için olmadı beni goş.
Maalesef.
Devam bakmaya. Şimdi bir ceket altına bir pantolon kombinlemeye karar verdik ama bunlar çok taşlı. Şurada bir tane gördük ama bunun bedeni yok. Yani şöyle bir şey olabilir, belki tüllü falan dedik. Şöyle tüylü tüylü bir şeyler de olabilir. Şık bir şeyler arıyoruz. Gündelik olmasın ama çok da hani elbiseden uzaklaştık aslında.
Bak bu da muhtemelen açık kalacak.
Birazcık pantolon falan daha şık durabilir diye düşündük.
Benim demek istediğim o. Pantolon. Kaç beden?
Nigoş, ne istiyorsun bize anlat Nigoş.
Al beni diyen bir şey.
Ya annemin bu tabirlerine bayılıyorum. Yani çok bu tarz aslında bakmıyoruz ama yani burada çok böyle abiyeler var. Şu an Armine'deyiz ama yine elbise tarzı.
Şöyle güzel bir gömlek bulabilsem.
Evet, şık bir şey.
Şaşalı bir gömlek. Altına dar paça kalem bir pantolon.
Bu arada ben de bugün böyle giyindim. Stresten o kadar çok kilo verdim ki şaka gibi cidden ya. Kadir'cim ayrıca karbonhidratı kestim. <laughs> Evet, annem şu an çılgınlar gibi bir arayışta. Aa, o da çok değişikmiş. Sen böyle detayları seviyorsun. Bir de şunu deniyor annem. Aa anne bu da farklı. Renkli bir şeyler yok gençler, şaka gibi. Arkadaşlar müthiş bir ceket bulduk. Annem buna bayıldı. Altına şu şekilde beyaz bir pantolonla harika duracaktı. Ama maalesef bedeni olmadı. İçine bir de böyle fırfırlı, böyle geniş yakalı bir beyaz gömlek giymek istedi. Aslında çok tatlı durabilirdi. Bunun siyahını bulduk arkadaşlar. Çok şık bir parça. Çok güzel ceketler var. Gerçekten bayıldım yani. Bakar mısınız? Yani bu sizin gördüğünüz gerçekten o kadar az denediğimiz şey. Normalde daha çok yere gittik ama hepsinde çekim yapamadım. O yüzden canımız çıktı. Yavaş yavaş bunu bitirip eve geçmemiz gerekiyor. Çünkü Veysel'le bir çekim yapmamız <laughs> lazım. Yetiştiremiyorum. Günler yetmiyor ve sakin olmaya çalışıyorum. Tüm hazırlıklarımız son gaz devam arkadaşlar. Şu an Eminönü'ndeyiz. Beni duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama nişan tepsisi, ne bileyim anneme eşarp gibi gibi şeyler bakacağız. Dünyanın en nemli günü falan. Hiçbir şekilde otopark falan bulamadık. Böyle saçma sapan şeyler oldu. En azından şimdi bir yere bıraktık. Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucunda geldik. İlk önce bir tepsiye bakalım diyoruz. Ama yani envai çeşit şey var burada ve klimalı, en çok o hoşuma gitti. <laughs> Bakar mısınız? Bence çok şık şeyler bulabiliriz burada gibi geliyor. Arkadaşlar şu an böyle mermer desenlileri buldum. O kadar hoş ki bunların şeyleri. Bunların İçindense mesela şuradaki süslemeyi daha çok beğendim bunun gibi. Bir de size şey göstereceğim. Bakın böyle oval olanları da var. Belki bunlardan da alınabilir. Şunlar değişmiyormuş. Bir tek <laughs> ona üzüldüm ama genel itibariyle burada hoş şeyler var. Evet, bir de size bu tarafı göstereceğim. Yani bu aynalılardansa mermer olanlar benim daha çok hoşuma gidiyor. Şimdi muhtemelen gidip aynalı olandan <laughs> alacağım ama biraz daha gezerim. Bunların kulpları daha güzel arkadaşlar bu arada. Bunu daha çok beğendim. Bir tane de şurada şey gümüş rengi olan var. Muhtemelen ama altın sarısı olacak. O kadar büyük ki burası, böyle arada bir minik kayboluyor olabilirim. <laughs> Tamam mıyız Nigoş?
Benim için tamam.
Ve yeni günden merhabalar.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün Nişantaşı'ndayız. Ayakkabı bakacağız. Dün Eminönü maceramızdan sonra ki çekemediğim çok şey oldu. Güne birazcık erken başlamaya çalıştık ama gelin görün ki angarya işleri yine ben yapıyorum, yine ben yapıyorum. O yüzden saatimiz 3.
Gene olmadı.
Bir model var beğendiğim ayakkabıda. Şimdi oraya gidiyoruz. Artık alıp muhtemelen bugün ayakkabı faslını bitirmek istiyorum. Şöyle zarif bir şeyler istiyorum ama önü çok açık. Bakın şu burun kısmı var ya. Serçe parmağım görünmemeli. Ve böyle ayakkabı bulmak gerçekten o kadar zor ki. Benim parmaklarım birazcık uzun. <laughs> O yüzden böyle pırt diye öne atlıyor. İnşallah gönlüme göre bir şeyler bulacağım. Evet, şeffaf olanlardan buldum arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Şunlar da çok şık. Oldukça güzel görünüyorlar bence. Şunu bir de denemek istiyorum ben. Bence bu da çok tatlı duruyor. Evet arkadaşlar, görüntüsü Bu şekilde ama problem şu. Şuradan da anlaşılır, ayağıma çok büyük oldu. Şu an bu altın sarısı olan geldi ama altın sarısı olmayacak. Bunun gümüşüne bakacağız. Sadece şu anlık numarası yokmuş. Çok hoş görünmüyor mu sizce? Ya sen nesin? Delireceğim. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Tek sıkıntı tabii ki her şeffaf ayakkabıda olduğu gibi buhar yapıyor. Ama şöyle bir genel olarak baktığım zaman gerçekten enfes duruyor. Şu an sadece şöyle ufak bir problemimiz var. Şu bant kısmı gördüğünüz gibi bunun tam dönmüyor. Bunu bana tekrardan yapıp teslim edecekler eğer bu ayakkabıyı alırsam. Bunun bu arada bakın burada böyle renkleri de var. Şu şekilde göstereyim size. Çok şık. Bakın. Arkadaşlar gördüğünüz üzere gittikçe buharlaşıyor. Ben de dedim ki acaba bu güzel ayakkabının pudra pembesine mi baksam? Pudrasının numarası yokmuş. Siyahını verdiler. Yine gördüğünüz gibi çok şık duruyor. Allah'ım bu niye bu kadar güzel bir ayakkabı ya? Ama hala aklım bunlarda. Yeni bir model giydim arkadaşlar. Böyle duruyor. Bu da böyle duruyor. Şu an bunu denedim. Şöyle yakından göstereyim size. Yine çok şık bir model ama gelin görün ki şimdiden buhar yapmaya başladı. Yani bunu bir düşünebilirim ama hemen öyle vazgeçmeyeceğim. Bir iki model daha var. Onlara bakalım. O kadar çok ayakkabı denedim ki. Şimdi bir tane tam çıkarken annem gördü. 39 numarası büyük oldu. 38'ine bakacağız. Bu arada ben çok değişik bir şekilde 37,5'da giyiyorum. 39'da giyebiliyorum. Niye böyle bilmiyorum.
Geldiler Merve.
Arkadaşlar şu an Elle'deyiz. Şöyle çok tatlı bir ayakkabı buldum. Bence çok şık duruyor bu. Annem de burada terlik deniyor. Şunu giydim. O kadar güzel ki. O kadar güzel ki. Bunu alacağım kesinlikle arkadaşlar. Ve şu an %40 indirim varmış. O yüzden çok mutluyum. Şunu da denedim ama buradan parmaklarım çok çıktı. Onu beğenmedim. Burada iki çift ayakkabım var ama söylemeyeceğim <laughs> hangisini aldım. Artık nişanda görürsünüz. Herkese bu sefer Veysel'le selamlar gençler. Bugün Veysel'e takım elbise bakacağız. Koşturmaca içindeyiz yani her gün olduğu gibi. Sadece ekstra Veysel bugün bize eşlik ediyor. Şükür moment. Kendi kendime nişanlanmadığımı ilk kez hissediyorum.
Erkekler susmayın. Niye hep biz gidiyoruz istemeye? Onlar niye bize gelmiyor bizi istemeye ya? Allah Allah. Gelin gelin beni isteyin ya.
Atarak attı damat.
<laughs> Bana bak bana. Çok sinirleniyorum ya.
Avrupa'da böyle değil ya. Avrupa'da böyle değil.
Ya biz Avrupa'da değiliz şu an. Sus. Türkiye'desin. Kendine gel.
Peki.
Arkadaşlar şu an Darıca'dayız ve çikolatamızı seçiyoruz. Gondol seçiyoruz şu an. Acaba hani hangi renk olsun falan diye düşünüyorduk. En son bunda karar kıldık. Böyle altın detayları var ve eskitme duruyor. Çok tatlı. İçerisine hani hangi renk çikolata koyalım diye bakıyorduk aslında ama böyle şey karışık renkte mi yapacağız?
Ya da nasıl isterseniz.
<laughs> Bilmiyorum.
Hani genelde karışık renk istiyorlar ya.
<laughs> Evet bayağı güzel bunlar.
Çok şık duruyor.
Ay çok ağır, kaldıramadım.
Sarı daha güzel duruyor bence. Sarı daha şık duruyor.
Hı hı. Hadi bunu da sen seç anne.
Neyi anneciğim?
Renklere karar veremiyorum. Kafam çok karıştı. Bu sorumluluğu birisine yıkmam <laughs> gerekiyor şu an.
Sonra bana patlayacaksın değil mi?
<laughs>
Spor nasıl gidiyor?
<laughs>
Vallahi bu hafta spor yok.
Bu hafta koşuşturma.
Hanımefendinin dediği gibi de olur. Böyle sırayla renk sırası.
Arkadaşlar şimdi Altınbaş'a gidiyoruz. Alyanslarımızı alacağız. Modelimiz şu anlık bu gibi duruyor. Dur nasıl yapalım? <laughs> Netlerse bir dakika. Aynen. Açıkçası hani kesimi falan çok rahat. Buna da baktık. Ama açıkçası bu daha baget yüzüğümle daha hoş olabileceğini düşündük. Bu modelimiz özel yapım olduğu için maalesef olmadı ama çünkü yetişmiyor nişana. İnanılmaz şık, inanılmaz güzel. Kalbimde kalacak. Bu muyuz? <laughs> Bu mu?
Değil miyiz?
Öyleyiz.
Öyle diyorsan öyleyiz.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar burada hoş modeller var bu arada.
Hepsi var.
Sadece vaktimiz kısıtlı olduğu için yetiştiremiyoruz maalesef. Şey demişim, nişanı erteliyorum. <laughs> Bilmiyorum ya, benim hoşuma gitti. Güzel, sade, şık. Size hemen bir şey deneyeceğim şimdi. Bakın şöyle göstereyim. Bence güzel oluyor ya. En son bir de <laughs> şöyle göstereyim. <laughs> Bir de şu modeli hemen göstereyim. Bu da böyle oluyor. <laughs> Veysel'de tek seçeneğimiz var arkadaşlar. Tam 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 tam. Gördüğünüz gibi yüzüğümüzü aldık. Şimdi artık çok hızlı bir şekilde Veysel'e takım elbise bakıyoruz. Ondan sonra da bir yemek yememiz lazım. Açlıktan ölmek üzereyiz. Hem lacivert hem de gri böyle bir takım bakıyoruz. Ay ben size şeyi göstermedim. Takımı göstermedim arkadaşlar. Bakar mısınız şunun şıklığına?
Yapan beni hayal etmiş.
<laughs> Ben rengini çok beğendim. Sana da çok yakıştı. Ama şu an kravat bakıyoruz. Bir tane bu modelde bakalım dedik. Şöyle. Bir de şurada hemen göstereyim size. Böyle lacivert örme bakıyoruz. Ama şu üstünde olan şeyler olmayacak. Düz. Yani ayakkabıları bir de acı kahve seçebiliriz dedik. Bir bakalım mı ayakkabılara?
Bakalım.
Evet, ayakkabı modelleri de bence renk olarak lacivertte çok şık durabilir.
Bunlar çok.
Arkadaşlar size ışığı ayarlayamadım ama şu an görüyor musunuz? Kesinlikle kahverengi. Şöyle ayağımı biraz kaldırabilir misin? Kaldır kaldır kaldır.
Kızım oğlumu giydiriyor.
Aa, çok güzel oldu Veysel.
Selma Hanım, oğlunuz nasıl gözüküyor?
<laughs> O Veysel Bey, ne bu yakışıklılık ya. Jilet gibi oldunuz efendim. Arkadaşlar kravatın güzelliğine bakar mısınız? Ben 10 üzerinden 20 veriyorum size.
Teşekkür ederim.
Benim anlamadığım şey şu. 1000 tane kıyafet denedim. 3 tane elbiseyle gidiyorum ben. 3 tane farklı ayakkabım var. Yani anlatabiliyor muyum? Her şey çok karmaşık bende şu an. Veysel tek bir takım giydi ve o takım üstüne oldu. İlk giydiği takım, ilk takımı da satın alıyor. Şaka gibi. Veysel şimdi eve dönecek. Ben tabii ki olaylara devam ediyorum arkadaşlar. Yarın full işim var. Sonraki gün de full işim var.
Hangi gün yok? Bir şey soracağım.
Olmadığı gün yok.
Cuma günü müsait misin?
Hiç değilim tatlım, biliyor musun? Nişanlanıyorum.
Allah Allah.
O zaman şey diyebilir miyiz? Biz şu an nişanlanıyoruz.
Nişanlanmış da olabiliriz.
Nişanlanmaktayız. Arkadaşlar ben yine ikinci evimdeyim. <laughs> Fırat deliler gibi beni boyuyor.
Savaşıyoruz.
Savaşıyor, gerçekten savaşıyor. Rengi tutturabilmek için bayağı bir uğraştı ama oluyor. Sonrasında şuralarımı bir kahveye falan boyayacağız. Yani tam, tam gelin telaşesindeyim ya. Şakasız. Çok uykusuzum, çok yorgunum, açım.
Başka?
<laughs> Daha ne olsun yani.
Daha ne olsun ki?
Şurası o kadar güzel oldu ki rengi. Allah'ım Allah'ım.
Gitti.
Gitti. <laughs> Nereye gidiyorum ya, saçmalama.
Bilmiyorum nereye gidiyorsun.
<laughs> Yarın da tırnaklarımı yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden çok mutluyum. Yani tırnaklarımı çok uzun zamandır bekletiyorum ve saçlarımın ucunda şöyle farklı bir ton oluştu. Oysa ki bakar mısınız, manasız yani. Fırat bunu da düzeltecek. Komple dip rengim, yani kendi rengim olacak falan filan. Şu an çok tipsizim, artık daha fazla çekmek istemiyorum. Umarım Kadir bu videoyu izlemiyorsundur. Çünkü kendime bir hediye verdim. Hatta Elo'yla karar aldık. Hiç utanmadan.
Hiç utanma.
1,5 porsiyon.
Sana bugün var bir bacak, bir ne bacağı, bir popo çalışmışım, hayatım kaydı.
1,5 porsiyon.
Şu an bunu yapmamam lazım.
<laughs>
Tekrar yıkayıp tekrar anladım demek istediğimi. Yani orada o şans var ama yani şu anda sen ne olursa olsun onun birebirini anlayamayacaksın.
Anladım. Evet, kesinlikle olmayacak, biliyorum.
Orada 1 saat 2 saat erken başlayacaksınız. İstediğin saçı yapacaksın.
Evet arkadaşlar, şu an o kadar büyük bir koşuşturma içindeyiz ki Burak şurada 10 saniyede bir saç yaptı bana, o bile güzeldi.
O konuda çok net.
<laughs> Ama bakalım işte benimle beraber Burak gelecek, bana Burak eşlik edecek.
Bakalım neler yapacağız.
Neler neler yapacak. <laughs> Aynen öyle.
En iyisini yapar Burak.
Peki Fırat'ı biraz azarlayabilir miyiz? Benim nişan tarihimi 3 Temmuz olarak hatırlıyormuş. Bütün planı 3 Temmuz'a göre yapmış.
Ama bak
Fırat gelemiyor. <laughs> Kaçıyor.
Cuma günü gelinlik bakacağız. Aşkın gelecek.
Evet işte her şeyi ona göre ayarladığın için.
Yani bütün her şey artık her günü eşya geliyor. Gelmek istedim yani gerçekten ama olmayınca olmuyor yani.
Biliyorum kesinlikle. Ama arkadaşlar Fırat da evleniyor. Zaten bahsetmişizdir illaki bir videomuzda, bir şeyde aşkınla falan konuşmalarımızda görmüş olabilirsiniz. Onun koşuşturması ayrı, benim koşuşturmam ayrı.
Aynen.
Biz böyle var ya boğuluyoruz.
Geliyoruz. Biz birbirimize destek vermeye çalışıyoruz böyle işte.
<laughs> Çıkıyoruz ve eve gidiyorum sonunda.
<laughs>
Allah'ım yatağımı çok özledim, yatağımı. Evet, videomuz bitti arkadaşlar. Açılışı yaptığım yerden kapanışı <laughs> yapıyorum. Her şey çok tatsız şu an ama inanın uykusuz kaldığıma değiyor. Çünkü sizinle bu videoyu günü gününe paylaşmak istedim. Evet, tam şu anda nişanlanıyoruz. Dediğim gibi şuracıktan gelen Instagram hesabımdan detayları görebilirsiniz. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz, iyi ki hayatımdasınız. Bu güzel ve anlamlı günde sizleri yanımda hissetmek bana gerçekten çok iyi geliyor. Ve şu an açıkçası sadece 2-3 saatlik uykuyla bu organizasyona kalkışmış olmamız da ayrı bir yürek yemişlik ama <laughs> böyle yani bu süreç böyle. Yani dediğim gibi sadece 10 günde böyle bir şeyler toparladık. Çok koşuşturmalıydı. Sizler de zaten anlıyordunuz birçok şeyi. Ama bundan sonra artık günü gününe her şeyi sizlerle birlikte paylaşıyor olacağız. Çünkü yoğunluğumuz birazcık geçiyor gibi. Aslında daha da yoğun bir döneme giriyoruz. Niye yoğunluğumuz geçsin ki? Yani daha ev bakacağız, taşınacağım, kınamız olacak, düğünümüz olacak. Olursa eğer bu sene yapmayı istiyoruz. Ya bilmiyorum, her şey çok hızlı ilerliyor ama her şey çok güzel gelişiyor benim için. Mutluluğuma ortak olduğunuz için de ayrıca teşekkür ederim. Dediğim gibi iyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Öyleyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum ve hepinizi de ayrıca Instagram'a bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Evet, tam olarak şurada videoyu editliyorum. Ay şaka gibi ya. Gece saat 3 ya. 3 ya.